Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nissan X-Trail'e gelen 2025 yıl sonu kampanyasını detaylı şekilde ele alıyoruz. Eğer SUV almayı düşünüyorsan veya X-Trail aklındaysa bu video senin için oldukça faydalı olacak. Nissan yıl sonuna girerken X-Trail modellerinde ciddi bir kampanyalar sunmaya başladı. Özellikle fiyat tarafında yapılan indirimler X-Trail'de bu dönem daha cazip hale getiriyor. Kampanya kapsamında hem nakit alım indirimleri hem de finansman avantajları bayilere göre değişiklik gösterebiliyor. Şu an için resmi olarak öne çıkan kampanyalı model Nissan X-Trail My Hybrid Platinum paketi. Yaklaşık 3 milyon 199 bin TL'den başlayan fiyatlarla sunuluyor. Bu rakam yıl içinde fiyatlara baktığımızda oldukça dikkat çekici. Diğer paketlerde ise net bir liste fiyatı yerine bayiye ve stok durumuna göre özel teklifler sunuluyor. Bu pakette 360 derece çevre görüş kamerası, elektrikli bagaj kapağı ve ısıtmalı ön koltuklar gibi özellikler standart olarak geliyor. Yani hem konfor hem de teknoloji tarafında X-Trail Platinum günlük kullanımda fazlasıyla tatmin edici bir donanım sunuyor. Bir de işin en dolu tarafı var. Platinum Premium paket. Bu pakette donanım seviyesi ciddi şekilde yükseliyor. Nappa deri koltuklar, Bose Premium ses sistemi, Head-Up Display yani ön cama yansıtan bilgi ekranı ve adaptif hız sabitleyici gibi bu özellikler bu pakette sunuluyor. Peki bu yıl sonu kampanyası kimler için mantıklı? Eğer geniş, güvenli ve teknolojik bir SUV arıyorsan, ailece kullanabileceğin bir araç istiyorsan ve yıl sonu bitmeden avantajlı bir fiyat yakalamak istiyorsan X-Trail bu dönemde kesinlikle değerlendirilebilir. Şunu özellikle belirtmek lazım. Burada konuştuğumuz fiyatlar ve kampanyalar bayiden bayiye değişebilir. Stok, renk, ödeme şekli ve kredi kullanımı fiyatları doğrudan etkiliyor. O yüzden ilgini çekiyorsa mutlaka en yakın Nissan yetkili bayisinden net teklif almanı öneririm. Sizce bu fiyatlara X-Trail alınır mı? Yorumlara mutlaka yaz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.